Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir savunma ve saldırı teknolojileri videosuyla tekrardan sizlerle beraberiz. Bu videomuzda sizlere Bayraktar'ın üretmiş olduğu Akıncı TİHA'yı yani Taarruzi insansız hava aracını tanıtmaya çalışacağım. Türkiye, Bayraktar Akıncı'yı envanterine katmaya başlayınca bu sınıfta insansız hava aracına sahip dünyadaki 4 ülkeden biri olacak. Peki Akıncı Siha Türkiye'ye nasıl bir güç bileşeni sunacak? Hazırsanız başlayalım. 1984 yılından beri Türkiye'nin teknolojik olarak bağımsızlaşması amacıyla yerli ürünler üretmeye çalışan Baykar, geçtiğimiz 35 yıl içinde Türkiye'de savunma ve havacılık alanında dönüşüm yaparak bir ivmenin öncüsü haline geldi. Bugün Baykar, otomotiv endüstrisi için adım atarak mühendislik girişimini yeni kuşak mühendisleriyle gökyüzüne taşıyarak dünyanın sayılı insansız hava aracı üreticilerinden biri olmanın gururunu yaşıyor. Kendi finanse ettiği Ar-Ge faaliyetleriyle Türk havacılık ve savunma tarihinde ilklere imza atan ve Türkiye'de %93 yerlilik oranına ulaşan Baykar, insansız hava araçları alanında dünya çapında en ileri teknolojik sistemleri geliştirmeye devam etmektedir. Günümüz dünyasında savunma sanayi, dünya ekonomisinin temel bir bileşeni ve güç dengelerinin ana kozlarından biri konumundadır. Savunma harcamaları ülkelerin silah teknolojilerindeki ilerleyişlerine rakip ülkelerin yanıt verme arayışlarından dolayı giderek artış göstermiştir. Bu yarış Soğuk Savaş'ın bitişinden bu yana bir takım yeni savunma doktrinleri doğuran teknolojik silahlanmanın habercisi olmuştur. Türkiye, Bayraktar Akıncı'nın uçuşuyla birlikte bu sınıfta insansız hava aracına sahip dünyadaki 4 ülkeden biri oldu. Baykar, milli SİHA sistemleri üretim ve Ar-Ge tesislerinde geliştirilen ve Türkiye'nin en gelişmiş özelliklere sahip insansız hava aracı olan Bayraktar Akıncı TİHA'nın ilk motor testi 1 Eylül 2019'da yapıldı. İlk motor çalıştırmasının ardından gerçekleştirilen testlerin de başarıyla tamamlanmasıyla birlikte Bayraktar Akıncı Tiha ilk uçuş testi için Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde bulunan Çorlu Hava Meydan Üs Komutanlığı'na intikal etti. 6 Aralık 2019'da yapılan taksi ve koşu testlerinin tamamlanmasıyla birlikte Tiha ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi.
Sorunsuz tamamlanan tam otomatik taksi ve 15.19'daki kalkışın ardından 16 dakika havada kalan Bayraktar Akıncı, seyir halinde gerçekleştirilen testlerin tamamlanmasını takiben ilk tam otomatik inişini de başarıyla tamamladı. 24 saat havada kalabilen ve 40.000 feet servis tavanına sahip olan Bayraktar Akıncı, 400 kilogram dahili ve 950 kilogram harici olmak üzere toplam 1350 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesiyle ön plana çıkıyor. 5,5 ton kalkış ağırlığı bulunan Bayraktar Akıncı Tiha, 2 adet 450 beygir gücünde turboprop motor ile gökyüzüne yükseliyor. Bayraktar Akıncı Tiha aynı zamanda 2x750 beygir gücü ve 2x200 beygir güç üreten motorlar için de farklı konfigürasyonlarla da uçabilecek şekilde tasarlandı. Akıncı Baykar grubunun Ukrayna ile yaptığı anlaşmayla 2 adet turbopropa sahip motorla uçtu. Her motor 450 beygir gücü üretiyor. 450 çarpı 2 900 beygir gücü ediyor. Turboprop jet motorlarının mantığıyla çalışıyor. Üretilen güç pervanelere aktarılıyor. Bayraktar TB2'den daha uzun ve geniş olan Akıncı Tiha, kendine özgü bükümlü kanat yapısıyla 20 metrelik bir kanat açıklığına sahip olacak ve çok sayıda milli akıllı mühimmat taşıyabilecektir. Faydalı yük kapasitesi sayesinde taşıyacağı milli mühimmatlarla görev icra edebilecek olan Bayraktar Akıncı, seyir füzesi atabilme yeteneğiyle büyük bir güç çarpanı olacak. Bayraktar Akıncı Tiha, TÜBİTAK SAGE ve Roketsan tarafından üretilen milli mühimmatlar MAM-L, MAM-C, Cirit, L-UMTAS, Bozok, MK-81, MK-82, MK-83, kanatlı güdüm kiti, Gökdoğan, Bozdoğan son füzelerini kullanabilecek. F-16'ların icra ettiği bazı görevleri de gerçekleştirecek. Bayraktar TB2, özellikle Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Doğu Akdeniz doğalgaz faaliyetleri gibi birçok operasyonda aktif olarak yer alarak büyük başarılara imza attı. En önemlisi Rusya'nın Suriye hava sahasını açmamasından dolayı F-4 ve F-16'ların giremediği yerlere TB2 ve Anka'ların girip operasyon yapması göz doldurdu. Bu tarz operasyonlarda Akıncı büyük bir eksikliği giderecektir. Bünyesinde Aselsan tarafından milli olarak üretilen AESA radarı, görüş hattı ötesi bağlantı ve elektronik destek sistemleri gibi kritik yükler taşıyacak olan hava aracı, gelişmiş yapay zeka özelliklerine de sahip olacak. Bayraktar Akıncı Tiha, sentetik açıklıklı radar yani SAR ile elektrooptik sistemlerin görüntü almakta zorlandığı kötü hava koşullarında dahi görüntü alarak kullanıcıya aktarabilecek.
Meteoroloji radarı ve çok amaçlı hava radarını bünyesinde barındıracak olan hava aracı platformu bu kabiliyetleriyle sınıfında lider olacak. Ayrıca bulundurduğu 3 adet yapay zeka bilgisayar vasıtasıyla sensörlerden ve uçak üzerinde bulunan kameralardan aldığı verileri kaydederek bilgi toplayabilecek. Hiçbir dış sensöre veya küresel konumlama sistemine ihtiyaç duymadan hava aracının yatış, dikilme ve yönelme açılarını tespit edebilecek olan bu yapay zeka sistemi coğrafi bilgileri kullanarak çevresel farkındalık sağlayacak. Gelişmiş yapay zeka sistemi elde ettiği verileri işleyerek karar verme özelliğine sahip olacak. İnsan gözüyle tespit edilemeyen kara hedeflerini tespit edebilecek olan yapay zeka sistemi Bayraktar Akıncı'nın daha etkin kullanımını sağlayacak. Savaş uçaklarının yükünü azaltacak olan Akıncı ile havadan bombardıman da icra edilebilecektir. Ülkemizde milli olarak geliştirilen hava-hava füzeleriyle donatılacak olan Akıncı Tiha, hava-hava görevlerinde de kullanılabilecektir. Akıncı taarruzi insansız hava aracında ilerleyen aşamalarda tıpkı savaş uçaklarında olduğu gibi füze ikaz sistemleri, radar ikaz alıcı sistemleri ve karşı tedbir atma sistemleri bulunacak ve böylelikle TİHA'lar bir üst seviyeye geçecek. Akıncı ile birlikte insansız hava araçları basit ve kolay vurulabilir sistemler olmaktan çıkacak. Benim Akıncı'dan en çok beklediğim ise hali hazırdaki sistem tamamen oturduktan sonra bir üst versiyonunda Las Vegas merkezli Challenger Aerospace firmasının tiltrotor İHA'sı gibi katlanır kanatlı, dikine iniş kalkış yapan bir TİHA üretimine geçilebilir. Baykar'ın mühendislerinin bu işi başarabileceğine inanıyorum. Bu şekilde bir TİHA TCG Anadolu'da aktif olarak kullanılabilir. Bell Boeing V-22 Osprey gibi olmasa da özellikle Akdeniz'de birçok kritik görev icra edebilir. Değerli arkadaşlar, bu temennilerle bir videomuzun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca abone olup bildirimleri açarsanız bu tarz videoları kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki videoda buluşana dek Allah'a emanet olun.